Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ö S Y M en sonunda A G S'nin örnek sorularını yayınladı arkadaşlar. Ö S Y M A G S'ye dair yirmi üç tane soru yayınladı arkadaşlar. Biz de bu soruları sizlerle birlikte incelemek istedik. Sorular hakkındaki görüşlerinizi ve yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtiniz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, soruları amacımız çözmek değil, sorular üzerinde biraz konuşmak arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi eğer sorular hakkındaki fikirleriniz, düşünceleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Ne demiştik? M E P A G S, sözel yetenek, sayısal yetenek, tarih, coğrafya, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi ve mevzuatlardan oluşuyordu arkadaşlar. Toplam seksen soru sorulacaktı. Türkçe ile başlayalım. Dönemin aşk romanlarının tipik özelliklerini nokta nokta ölmüş bir kadının evrağı metrukesi dönemine uygunluğuyla yazıldığı günden beri beğenilerek okunmuş, iki defa filme uyarlanmış ve sonraki yıllarda yazılmış birçok aşk romanı da nokta nokta öncü bir eserdir diyor ve boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor arkadaşlar. Bu soru genellikle K P S S'nin de ya birinci ya da ikinci sorusu olur arkadaşlar. Yani K P S S Türkçeden herhangi bir farkı yoktur. Yani klasik bir boşluk doldurma sorusu arkadaşlar. Ve bunu bu soruların üstünden geçerken biraz da nasıl ders çalışmalısınız onları da biraz konuşalım arkadaşlar. Türkçe ve matematik, yani K P S S'ye göre soru sayısı az olsa da sınav içerisinde sizi yine de en zorlayacak, en çok zaman alacak dersler arkadaşlar. O nedenle yani Türkçe ve matematik daima soru çözdüğünüz dersler olsun. Ne kadar el pratikliğiniz olursa o kadar zihin pratikliğiniz de olur ve sınavda soruları daha kısa bir sürede doğru yaparsınız arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsanız atıyorum on tane Türkçe sorusunu çözdüğünüz an kafanızı kaldırırsınız ve yirmi yirmi beş dakika geçmiş olur arkadaşlar. Eğer bu şekilde hazırlanmazsanız. Aldığımız önemli kararlardan sonra yaşayabileceğimiz bir iç çatışmanın yükünü hafifletmek ve seçimimiz konusunda iyi hissetmek için seçtiğimiz ve reddettiğimiz seçeneklerle ilgili ilk duygularımızı meşrulaştırma yoluna gideriz. Bu cümlede anlatılmak istenen nedir arkadaşlar? Bu da klasik bir K P S S Türkçe sorusu. Yukarıdaki sorunun ne olarak anlaşıldığını bize soruyor arkadaşlar. Verilen karardan dolayı bireyin yaşadığı baskı, yapılan seçim doğrulanarak azaltılır diyoruz. Tekrar ediyorum, bu bir çözüm videosu değil, soruları görmeniz için, üzerine yorum yapmamız için hazırladığımız bir video arkadaşlar. Zaten onlarca hatta yüzlerce soru çözeceğiz arkadaşlar bu kanalda.
Bir, bu parçada numaralandırılmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için hangileri birbirleriyle yer değiştirmelidir? Baktığımız üzere bize beş tane cümle vermiş. Bu aslında bir paragrafı temsil ediyor. Ama bunlardan iki tanesi yer değiştirince daha anlamlı bir hale geliyor arkadaşlar. Böyle soruları genellikle yani bir cümlenin sonuyla öteki cümlenin başı birbiriyle anlamlı olsun ve bu şekilde bağlayın arkadaşlar. Mesela üç numaraya baktığımız zaman bu yüzden diyor. Mesela bu yüzden ne başlamış? Bu yüzden diyorsa ondan önce bir cümle vardır ki arkadaşlar bu yüzden. Yani onun devamıdır. Mesela çünkü, fakat, ama diye başlıyorsa cümle yine bir önceki cümleyle birebir alakalı olmak zorunda arkadaşlar. Bir de mesela çünküyle, amayla, fakatla başlayan cümleler ilk cümle olmaz. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Burada sorumuzda iki ve dördü değiştirdiğimiz zaman bu beş tane cümle anlamlı bir hale geliyormuş. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Bu da bir önceki sorularda olduğu gibi yukarıdaki cümleden hangi anlamın çıkartılacağını soruyor. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi baktığınız zaman uzun bir metin var. Aşağıdaki şıklar da uzun. Yani bunu sizin bir dakika içerisinde yapmanız gerekiyor. Bunu bir dakika içerisinde yapmanız için sınavdan önce bu sorulardan çok fazla çözmeniz gerekiyor. Ne kadar çok soru çözerseniz sınavdan önce sizin için o kadar fayda sağlayacaktır. Şunu da altını çizelim. Şunu da çok net olarak belirtelim. Ne idüğü belirsiz kaynaklar çözmeyin arkadaşlar. Hem paranıza yazık hem de vaktinize yazık. Bunu da belirtelim. Yani soru çözmek için soru çözmeyin. Kaynağın her zaman kaliteli olmasına özen gösterin arkadaşlar. Yoksa bazı kaynaklar görüyorum ben. Paragraf sorusu üç tane cümleden oluşuyor. Yani sormak için sormuşlar, yazmak için yazmışlar. Yani bugüne kadar üç cümleden oluşan sınavda herhangi bir paragraf sorusu görmedim açıkçası. O nedenle bu tarz soruları çözerek vakit kaybetmeyiniz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. D G S, ALES, örneğin M S Ü, K P S S bunların çıkmış sorularını muhakkak, muhakkak, muhakkak çözün arkadaşlar.
Yine yukarıdaki paragrafa göre biraz önce hangisine ulaşılabilir demişti. Şimdi de hangisine değinilmemiştir demiş. Burada önemli olan sınavda soru köklerine dikkat etmeniz arkadaşlar. Soru köklerine dikkat edin. Ulaşılabilir, ulaşılamaz, olabilir, olamaz, değinilmiştir, değinilmemiştir ifadeleri önemli arkadaşlar. Mesela burada değinilmiştir diye okusanız soruyu. A şıkkını okudunuz. Ya yukarıda değinilmiştir. A şıkkını işaretlediniz, geçtiniz. E sınavdan sonra bir baktınız ki soruda değinilmemiştir diyor. E, A şıkkına değinilmiştir. E siz de soruyu öyle okudunuz, işaretlediniz. Diğer dört şıkkı okumadınız bile. Yani bunları yapmayın. Soru köklerine dikkat edin. beş tane Türkçe yani sözel yetenek sorusundan beşi de doğrudan K P S S ile aynı arkadaşlar. Yani K P S S Türkçe'de neyse A G S Türkçe'nin de o olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman klasik ve gayet kolay bir rasyonel sayı sorusu. Genellikle zaten K P S S'nin de ilk sekiz on sorusunu matematikle çok fazla alakadar olmayan insanlar dahi çözebiliyor arkadaşlar. Bu da o sorulardan bir tanesi. Gayet basit bir rasyonel sayılar sorusu. Burada bir sayı problemi var. İki kız kardeşten büyük olan kardeşine yüzüklerinin dördünü verirse yüzük sayıları aynı olmakta. Küçük kız kardeş ablasına yüzüklerin ikisini verirse ablanın yüzük sayısı kardeşininkinin iki katı olmaktadır. Bu iki kardeşin toplam kaç yüzüğü vardır diyor. Ya büyük kız kardeşi x, küçüğüne y dersek burada ne oluyor arkadaşlar? Biri verdiği için x eksi y, diğeri aldığı için y artı, yani x eksi dört, y artı dört oluyor. İkinci denklemi yapıyoruz yine aynı şekilde. Ondan sonra taraf tarafa toplayıp cevabı bulmuş oluyoruz. Türkçe ve matematik için neden çok soru çözün dedim. Bunun iki sebebi var. Türkçe'de arkadaşlar okuduğunuzu daha iyi anlayabilmek için daha öncesinde çok fazla şey okumanız ve çok fazla şey anlamanız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız, yani bir soruya bir dakika düşerken siz bir soruyu üç dakika iki üç kere okumak zorunda kalırsınız ve zaman kaybına yol açar bu. Matematikte ise şöyle bir durum var. Tamam, on tane rakam var. Ama o on tane rakamla arkadaşlar milyon tane soru sorabilirler. Milyon tane, binlerce, on binlerce farklı soru tipi yazabilirler arkadaşlar. Eğer siz sınavdan önce yeteri kadar matematik sorusu çözmüyorsanız sınavda aynen şu şekilde olursunuz. Soruyu gördünüz.
Bir on beş yirmi saniye en az, ya ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Ben bu soruyu çözmeye nereden başlayacağım? Gibi böyle yarım dakikaya kadar düşünürsünüz. Sonra da yavaş yavaş soruyu çözmeye başlarsınız. Yine iki üç dakikanız gider. Ama siz yeteri kadar matematik sorusu çözdüyseniz emin olun bana, sınavda soruyu okuduğunuz an eliniz soruyu çözmeye başlayacak arkadaşlar. Bu çünkü daha önce zihin pratikliği ve el pratikliği yaptığınız için otomatikmen siz o soru tipine göre soru çözdüğünüz için otomatik olarak eliniz soruyu çözmeye başlayacak arkadaşlar. Bu da sizin zaman kaybınızı azaltacak ve doğru yapma oranınızı arttıracak. Lütfen bu dediklerime kulak verin. Aşağıdaki kutuların içinde iki, beş, yedi, dokuz, on, on iki sayılardan beş tanesi varmış. Her kutuya birer sayı geliyormuş. Sol tarafta toplama, sağ tarafta çarpma var arkadaşlar. Bu kutulara yerleştirilemeyen sayıyı soruyor. altı tane sayı var, beş tane kutu var. Hangisi yerleştirilemez diyor. Aslında baktığınız zaman iki on ile on iki ile ilişkili, beş on ile ilişkili, dokuz üçe bölünüyor, on iki de üçe bölünüyor. Ya bunlar hepsi birbiriyle ilişkili rakamlar ve sayılar. Fakat burada bu altı sayı içerisinden aslında ayrışan bir sayı var arkadaşlar. Nedir o? yedi. yedi rakamı bu rakam ve sayılardan ayrışıyor arkadaşlar. Baktığınız zaman da diğer hiçbir rakam ve sayıyla herhangi bir ilişki kurulamıyor. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Yani bu şekilde de akıl yürütebilirsiniz arkadaşlar. Bir markette satılan armut, elma, üzümün kilogram alış ve satış fiyatları verilmiş arkadaşlar. Markette bu üç meyveden toplam iki yüz kilogram satılmış. Toplamda yüz on sekiz T L kar edilmiştir. Baktığımız zaman arkadaşlar atıyorum iki yüz kilogram mı satılmış? Armuta X dedim. Elmaya Y dedim. Üzüme ne kalıyor? iki yüz eksi X eksi Y kalıyor. üç tane X, Y, iki yüz eksi X eksi Y. E, armuttan sıfır virgül beş kar etmişim. Elmadan sıfır virgül sekiz, üzümden sıfır virgül beş. E, kaç para kar etmişim? yüz on sekiz T L. E bunları biraz önce vermiş olduğumuz X, Y'lerle çarptığımız zaman toplamında yüz on sekiz T L kar etmiş olacağız arkadaşlar. Buna göre de soruyu çözebiliriz. Gayet aslında kolay bir soru arkadaşlar. Matematiğin son sorusu olabilir ya da sondan bir önceki sorusu olabilir. Elif boyama defterine aşağıdaki gibi harflendirdiği sekiz farklı yol çizmiş ve bu yollardan A'yı kırmızı, B'yi de maviye boyamış. Elif aynı renkli yollar birbirini kesmeyecek şekilde A ve B yolu dışındaki diğer yollardan her birini kırmızı, mavi ve sarı renklere boyayacaktır. Birbirini kesmeyecek şekilde.
Bu boyama işlemi sonucunda sarı renkli yol sayısını soruyor arkadaşlar. Gayet iyi bir soru, güzel bir soru. altı tane yolumuz var boyanmamış. Bu yollardan her birini kırmızı, mavi veya sarıya boyayacakmış. Sarı renkli yol sayısını soruyor. Baktığınız üzere sayısal yetenek kısmından sorulmuş bir soru arkadaşlar. Bu da gayet güzel ve yorucu bir soru olabilir. Baktığımız üzere önce Türkçe ve matematik hakkında konuşalım. Türkçe ve matematik K P S S ile aynı arkadaşlar. Birebir aynı. Bir, bir önceki videolarımızda bahsetmiştik. Türkçe'de işte yazım kuralı yok, anlatım bozukluğu yok, noktalama işaretleri yok. Matematikte geometri yok falan falan. E bunların haricinde ama tabii ki de soru sayısında da bir gerileme var. Türkçe ve matematik K P S S'de bildiğiniz üzere altmış soruydu arkadaşlar. Burada çok daha az soruyla karşılaşacaksınız. Ama K P S S'ye daha önce çalışmış bir insan Türkçe ve matematiğe çalışırken hiç zorlanmaz. Hiç çalışmamız, çalışmamış insan için tekrar ediyorum. Çok fazla soru çözün. Yani kendinize bir rutin oluşturun arkadaşlar. Ben günde yirmi matematik, yirmi Türkçe çözeceğim deyin. Ama bunu her gün yapın. Her gün istisnasız sınava kadar her gün yapın arkadaşlar. Tarihe geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında Balkanlarda fethettiği bölgelerde Türk İslam kültürünün yerleşmesinde etkili olan iskan faaliyetlerinde rol oynayan gruplardan biri değildir? Evet arkadaşlar, K P S S tarih için ne diyorsam A G S tarihi için de aynısını söyleyebilirim. İlk on soruya baktığımız zaman herhangi bir şaşırma söz konusu oldu mu sizde de bende de? Hayır. Ama tarihin ilk sorusuna geldiğimiz an bir şaşırma oldu arkadaşlar. Yani tarih biraz detay isteyen bir ders arkadaşlar. Zor demeyelim ama çok fazla detay isteyen bir ders arkadaşlar. Yani onun için tarih için yapmanız gereken şey çok fazla soru çözümü, çok fazla tekrar. Çok fazla detay olduğu için arkadaşlar çok fazla unutulabiliyor. Sürekli ayda bir geri dönük tekrar, geri dönük soru çözümleri yapın. Milli mücadele yıllarında kullanılan ve istiklal yolu olarak kabul edilen güzergahı soruyor. Bu gayet basit bir soru arkadaşlar. İnebolu'dan Ankara'ya, oradan da Batı cephesine silah ve cephanelerin sevk edildiği yola biz ne diyoruz? İstiklal yolu diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İstiklal yolu yolunda geçen yerlerden biri değildir diye de daha önce soru geldi arkadaşlar. İşte İnebolu, Çankırı, Kastamonu, Ankara.
Bu yol arkadaşlar önemli. Ama bu soru diğer soruya göre daha kolay tabii ki. Tarih için üzücü olan nokta K P S S tarihle A G S tarihin kapladığı alan aynı. Fakat soru sayısı neredeyse üçte bir kadar düştü arkadaşlar. Yani aynı şeyleri çalışıp üçte bir kadar soru yapacaksınız. Bu gerçekten üzücü bir durum. Coğrafyaya bakalım. Haritada dört tane yer vermiş. Hangileri çölleşme açısından yüksek risk altındadır? Çölleşme dediği zaman Türkiye'de aklımıza nere geliyor? İç Anadolu. Nere geliyor? Güneydoğu Anadolu arkadaşlar. Onun haricinde çölleşme etkisi yoktur zaten. Diğeri zaten Güney Marmara ve bir numaraya baktığımız zaman yine Karadeniz'i gösteriyor. Buralarda zaten çölleşme açısından bir risk bulunmaz. Yani bu soruda gayet kolay bir soru. Cevabımız üç ve dört olacaktır. Türkiye'nin elektrik üretimi yapılan önemli jeotermal sahaları. Jeotermal denilince aklımıza ne geliyor? Denizli, Aydın, Afyon, bunlar önemli. <coughs> Kusura bakmayın. E, soruya baktığımız zaman Denizli zaten oradan bize parlıyor arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı olacak. Tarih için söylediğimi coğrafya için de söyleyeyim. Yani soru sayısının düşmesine rağmen çalışacağımız yer aynı arkadaşlar. Türkiye coğrafyası ve tarih K P S S'de kırk beş soru kapsıyordu. Maalesef burada yarıya kadar düştü diyebiliriz. Ve bunun haricinde çalışacağımız yer aynı kaldı arkadaşlar. Bu da üzücü bir durum. <coughs> Eğitime gelelim. Yeni doğan bebekler yaşamlarının özellikle ilk yıllarında genel sağlık kontrolleri ve aşı takvimi gereği sıklıkla doktora götürülür. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Doktorlar kontrole getirilen bebeklerin her zaman ilk iş olarak boy ve kilolarını ölçerler. Doktorlar gelişimin aşağıdaki temel kavramlarından hangisine yönelik bilgi edinmektedir? Aslında burada baktığımız zaman bu soruda çok fazla zor bir soru değil arkadaşlar. Burada doktorun yaptığı şey büyümeye göre bilgi edinmektedir. Bu da önemli arkadaşlar. İlk yılında ne kadar büyüdüğünü görmek için boy ve kilolarını ölçer diyoruz. Bu da yeni olan bir ünite. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Bizim P D F'lerimizde de gayet akıcı ve net bir şekilde anlattık bunu arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazlarım biraz kötü. Ama size bu soruları göstermek için videoyu çekmek istedim. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde hedeflenen becerilerin kazandırılması ve geliştirilmesi sürecinde eğilimlerin tetikleyici bir rol üstlendiği düşünülmektedir. Bu kapsamda eğilimler sosyal benlik ve entelektüel olmak üzere üç temel başlıkta ele almaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal eğilim başlığı altında yer almaktadır arkadaşlar? Türkiye Yüzyılı Maarif modeli dediğimiz sistem biraz daha böyle ezbere dayalı bir ünite diyelim. O nedenle yani bir iki kere baktığınız zaman aslında net bir şekilde daha anlarsınız. Bunun üzerine biraz da soru çözdüğünüz zaman Türkiye Yüzyılı Maarif modeli hakkında kafanızda soru işareti kalmaz arkadaşlar. Bu da o şekilde bir soru zaten. Bir oto tamir atölyesinde ustanın yaptığı işi çok beğenen bir müşteri. Ustaya bu işi nasıl öğrendiniz diye sormuş ve usta da duvarda asılı olan diplomasını göstermiş. Ustanın mesleğine yönelik almış olduğu eğitime ilişkin ifadelerden hangisi doğrudur? <clears throat> Belediyenin düzenlediği mesleki eğitime katılmıştır. Öyle bir şey demiyor. Hizmet içi eğitim almıştır. Öyle de bir şey demiyor. Ama örgün bir eğitim kurumundan mezun olmuştur. Bunu nereden anlıyoruz? Duvara asılı olan diplomasından arkadaşlar. Aslında sadece yoruma dayalı bir soru. O nedenle gayet basit bir şekilde çözebiliriz. <clears throat> Bu açıklamada bahsedilen program geliştirme temelleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Burada çok önemli arkadaşlar. Sırasıyla verilmiş. Sırasıyla. Yani bu da önemli arkadaşlar. Yani soru köklerini biraz önce dediğim gibi her zaman muhakkak ama muhakkak okuyun. Eğitim programları yeni eğitim ihtiyaçlarına cevap verme amacıyla geliştirilen yaşantılar düzenidir. Bu programların geliştirilmesinde geçmiş, buradaki geçmiş ifadesi bize neyi veriyor? Tarihi olduğunu veriyor arkadaşlar. Mevcut eğitim programları hakkında bilgi edinir. Onların uygulanabilir veya programlarda uygulanmaması gereken yönleri ele alınır ve bu değerlendirmeler geliştirilmesi planlanan programlar için önemli bir referans noktası haline gelir. Aynı zamanda programlar geliştirilirken ülkenin gerçekleri dikkate alınır. Ne demek istiyor ülkenin gerçekleri? Toplumsal. Bunlarla birlikte program geliştirme sürecinde eğitimin amacı, anlamı, yöntemleri neler olmalıdır? Okulun varlık amacı nedir soruları bize neyi çağrıştırıyor? Felsefi arkadaşlar. Aslında son soru çözdüğümüz iki soruda okuyarak net bir şekilde anlayabileceğiniz sorular.
Çok uzun bir soru arkadaşlar. Eğitim felsefesi dersinde bir öğretim üyesi felsefi akımların eğitimine dair görüşlerinin ve yaklaşımlarının yer aldığı anketi öğrencilerine uygulamıştır. beş tane cümle var. Evet ve hayır diye işaretliyorsunuz. Bu öğretim üyesi anketleri inceledikten sonra öğrencilerine sınıfta bu kadar Markel, Heidegger ve Camus olduğunu bilmiyordum ifadelerini kullanmıştır. Öğretim üyesinin bu ifadeyi kullanılmasına neden olan öğrenci tercihleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aslında yukarıda ifade ettiği üç tane isim var fark ettiyseniz. Bu üç ismi biliyorsanız, bu üç ismin bakış açısını biliyorsanız yukarıdaki görüşleri de ona göre eşleştirirsiniz arkadaşlar. Burada iki ve dört de yer alan görüşler bu üç isme nedir arkadaşlar? Bağlantılıdır. Bu nedenle cevap C şıkkı olacaktır. Son olarak mevzuatlar. Bildiğiniz üzere dört adet mevzuat var arkadaşlar. Bu dört adet mevzuat içerisinde en önemlisi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası arkadaşlar. Yani sekiz soru var, dört mevzuat var, iki, iki, iki bence sorulmaz arkadaşlar. Yani mevzuatlar kısmı kesinlikle ve kesinlikle bin dokuz yüz seksen iki ağırlıklı olacaktır. Çünkü en önemlisi o. Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerini soruyor. C şıkkına bakarsak milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. Bunu kim yapıyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi uygun buluyordu. Cumhurbaşkanı onaylıyordu arkadaşlar. Yani uygun bulma yetkisi T B M M'ye ait, onaylama yetkisi Cumhurbaşkanı'na ait. O nedenle cevap C şıkkı olacaktır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yürütme kısmında yer almaktadır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, mevzuatlardan ikincisi de bu. Yapılan tebliğe rağmen okulca kabul edilen geçerli sebep olmaksızın çocuğa okula göndermeyen veli veya vasiye hangi ceza uygulanır? Yani veliye ya da vasiye çocuğunu okula göndermediği için geçerli bir sebebi yokken bir de hangi ceza uygulanır? İdari para cezası arkadaşlar. Biliyorum çok sıkıcı. Mevzuatlar biraz sıkıcıdır arkadaşlar. Yani full ezber yapmanız gerekiyor aslında. Hani mesela coğrafyada, tarihte biraz daha işin mantığını öğrenme daha faydalı ve daha kalıcı olurken mevzuatlar kısmında işin mantığından çok biraz daha ezbere gidebilirsiniz. Yine bin dokuz yüz seksen iki Anayasası gördüğünüz üzere iki tane sorulmuş burada da. Biraz önce dediğim gibi Diğerlerine oranla daha önemli arkadaşlar. Bir de şunu net bir şekilde söyleyeyim. E, temel hak ve ödevler K P S S vatandaşlık kısmında biraz e, göz ardı ediliyordu. Biraz uzak kalıyordu arkadaşlar. Yani temel hak ve ödevleri hemen hemen kimse çok fazla çalışmıyordu. Fakat bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na indirgenince bin dokuz yüz seksen iki Anayasası içerisinde temel hak ve ödevler önemli bir pay sahibi arkadaşlar. O nedenle temel hak ve ödevlere K P S S'de yaptığınızı yapmayın. Daha çok özen gösterin arkadaşlar. Herkesin aile hayatına saygı gösterilmesini, kendisiyle ilgili kişisel verilerinin korunmasını isteme hakkına sahip olması hangi başlık altında düzenlenmiştir? Özel hayatın gizliliği altında düzenlenmiştir. Son sorumuz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Bu da dördüncü mevzuatımız. Askeri öğrenciler hariç olmak üzere Türk vatandaşlarının yurt dışında eğitim, öğrenim ve ihtisas görmeleriyle ilgili devlet hizmetlerinin düzenlenmesinden hangisi sorumludur? E tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı sorumludur arkadaşlar. Vatandaşlık dersinde çok fazla Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diyorduk. Burada da çok fazla yönetmelik diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da unutmayınız. ÖSYM'nin yayınlamış olduğu yirmi üç soru bu şekilde arkadaşlar. Siz de sorular hakkındaki fikirlerinizi ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Sesim biraz kötü, biraz hastayım. Eğer bu sizi rahatsız ettiyse de özür dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız.